Bismillahirrahmanirrahim. İbni Abbas'tan radıyallahu anh bildirdiği hadis-i şerifte şöyle buyurulmuş. Cennet her sene şehri Ramazan'ın gelişiyle süslenir. Ramazan'ın ilk gecesi olunca arşın altında mesire adlı bir rüzgar esip cennet ağaçlarının dallarını, budaklarını, kapılarının halkalarını sallar. Dinleyenlerin hiç duymadıkları güzel sesler onlardan duyulur. Bu halde huri ayn süslenip cennetin yüksek yerinde durup bizi Allahu Teala'dan isteyecek kimse nerededir? Bizi alsın diye seslenir. Sonra cennet meleklerinin büyüğü olan Rıdvan'a bu gece hangi gecedir derler. Rıdvan yani cennetin bekçisi. Ey hayrat-ı hisan, bu gece şehri Ramazan'ın ilk gecesidir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden oruç tutanlara cennet kapıları açılır diye cevap verince Cenab-ı Hak ey Rıdvan, cennet kapılarını aç. Ey Malik, cehennem kapılarını Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden oruç tutanlara kapa. Ey Cebrail, yeryüzüne in, şeytanları bukağı ve zincirlerle bağlayıp hapset ki Habibim Muhammed'in Aleyhisselam ümmetinin orucunu bozmasınlar. Onları denizlerin dibine atıver buyurur. Allah Ramazan-ı Şerif'in her gecesinde 3 defa benden bir şey isteyen var mıdır? İstediğini vereyim. Tövbeden var mıdır? Tövbesini kabul edeyim. İstiğfar eden var mıdır? Mağfiretime kavuşturayım buyurur. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'in her gününde iftar zamanında kendilerine azap ve ikap gerekli olmuş 1000 kişiyi cehennemden azat eder. Cenab-ı Hak Cuma gecesi ve Cuma günü olunca her saatte kendilerine azap ve ikap vacip olmuş 1000 kere 1000 kişiyi cehennemden azat eder. Ramazan-ı Şerif'in son günü olunca o gün Ramazan-ı Şerif'in ilk gününden son gününe kadar cehennemden azat eylediklerinin toplamı kadar kimseleri cehennemden azat eder. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Ecirna minennar, ecirna minennar. Kadir gecesi olunca Cenab-ı Hakk'ın emriyle Cebrail aleyhisselam yeşil bir sancakla büyük bir melek kalabalığı içinde yeryüzüne inip sancağı Kabe'ye diker. Cebrail aleyhisselamın 600 kanadı vardır. Bu kanatlarını ancak Kadir gecesi açar. Ve bu gece kanatlarını açınca kanatları doğu ile batıyı kaplar ve geçer. Bütün gökyüzünü kaplarmış. Cebrail aleyhisselam meleklere Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin aralarına girin der. Melekler de aralarına girip ibadet eden, namaz kılan ve zikredenlere selam verip onlarla musafaha ederler. Dualarının kabul olmasına dair onlara güven verirler. Tan yeri ağarıncaya kadar böyle olur. Sonra Cebrail Aleyhisselam'ın bu meleklere yolunuza, yolunuza buyurup her birini yerli yerine gitmeleri için seslenir. Melekler derler ki, ey Cebrail, Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden müminlerin ihtiyaçları için ne yaptı diye sorarlar. Cebrail Aleyhisselam, Allah onlara nazar eyledi. 4 grup insan hariç diğerlerini mağfiret eyledi. Günahlarını affetti der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o 4 grubu sayıp onlar ısrarla şarap içmeye devam edenler, annesine ve babasına asi olanlar, sıla-i rahim yapmayanlar ve bidat ehli olup ehli sünnet ve cemaatten ayrılanlardır buyurdu. Evet, bu 4 kişiyi bir daha sayalım. Yani Ramazan'ın bereketinden, Kadir Gecesi'nin bereketinden istifade edemeyen talihsiz 4 grup. 1. Israrla şarap içmeye devam edenler. 2. Anne ve babasına asi olanlar. 3. Sıla-i rahim yapmayanlar. Akrabayla bağı kesenler, küsenler. Ne kadar acı. 4. Bidat ehli olup ehli sünnet ve cemaatten ayrılanlar. Böyle buyurmuş. Ramazan bayramı gecesi olduğunda o geceye caize gecesi denir. Bayram sabahı olduğunda Cenab-ı Hak melekleri her tarafa dağıtır. Melekler de yeryüzüne iner, fevç fevç iner, sokak başlarında dururlar. Cin ile insandan başka her canlının duyabileceği bir ses ile seslenirler. Ve derler ki, ey Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, çok büyük sevaplar veren, büyük günahlar affeden Rabbinize dönünüz. Camiye gitmek için evlerinden çıkanların da Cenab-ı Hak meleklere der ki, ey benim meleklerim, kendi işini yapanların karşılık ve mükafatı nedir? Melekler, hey Rabbimiz, onların ecir ve karşılığı zat-ı âlânızın onların ecirlerini vermesidir. Cenab-ı Hak sormuş, ne ecir vereceksiniz? Melekler de gayet terbiyeli bir şekilde, Ya Rabbi siz ne buyurursanız, ne emrederseniz onu vereceğiz. Ya Onların ecirlerini sizin vermenizdir. Cenab-ı Hak, ey meleklerim, siz şahit olunuz ki ben rıza ve mağfiretimi onların şehri Ramazan'daki oruç ve namazlarına karşılık ve mükafat verdim. Sonra Cenab-ı Hak, ey kullarım, bugün benden dilediğinizi isteyiniz. İzzet ve celalime yemin ederim ki bugün ahiretiniz için istediğiniz her şeyi vereceğim. Dünyanız için istediğiniz şeyi de sizin için nazar ederim. İzzet ve celalime yemin ederim ki sizler benim hukukumu koruduğunuz müddetçe, bak ne kadar önemli. Hakka, hukuka dikkat ettiğiniz müddetçe kötü niyetli olmayacaksın, kindar olmayacaksın, zalim olmayacaksın. Hakka, hukuka devam ettiğiniz müddetçe diyor. Ben sizin kusur ve hatalarınızı örterim. İzzet ve celalime yemin ederim ki ben sizi hududu koruyanlar arasında rezil ve rüsva etmem. Sizler evlerinize mağfiret olunmuş olarak dönünüz. Zira beni razı ettiniz. Ben de sizden razı oldum. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı der dediğini ve Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti Muhammed Ramazan-ı Şerif'te iftar ettiklerinde melekler sevinip Allah'ın onlara ihsan buyurduğu büyük ecirlerle müjdelerler. İşittiğini beyan etmiş. Hadis-i şerif bu. Uzun bir hadis-i şerif oldu. Yani Ramazan'da akla hayale gelmez ecirler, sevaplar var. Cenab-ı Hak Ramazan boyu müddetince cennetini de süslüyormuş. Cenab-ı Hak hakkıyla eda eden kullarından eylesin. Amin.